Merhaba arkadaşlar. Bu videomda çılgınca bir şey deniyorum ve 100 bin defa Beşiktaş diyorum. Hazırsanız başlayalım. Beşiktaş, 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 Beşiktaş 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 Beşiktaş, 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 Beşiktaş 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 10 saniye nefesleniyorum tekrardan devam ediyorum. Beşiktaş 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 Besiktas, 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 Beşiktaş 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 Beşiktaş, Beşiktaş, Beşiktaş. Herhalde bir ettik. Daha yüz bin kat yolumuz var. Durmak yok. Yola devam. Beşiktaş, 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 Vesitas, pesitas, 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 besitas, pesitas, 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 besitas, pesitas, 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 besitas, pesitas, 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 pesitas. yine dinleniyorum. Beşiktaş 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 Pesitice, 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 pesitice. Tush. Pesitice, Bessitas, busy das, visit das, busy basic das, besser das, besser das, messy das, besser das, besser das, besser das, besser das, psi das, besser das, basic dash, basic dash, basic dash, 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 basic dash, dash.

Vestitou, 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 vestitou,

Beşiktaş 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 Beşiktaş

Beşiktaş, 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 Beşiktaş. Arkadaşlar buraya kadar sayan olduysa yoruma kaçta kaldığımızı yazabilir.